Merhaba, Swan Karavan'dan Şükrü Saka ben. Hoş geldiniz. Swan Karavan 2 yıldır karavan, çekme karavan üreten bir firma. 2 yıldır yaklaşık ulaştığımız model sayısı 7 model. Farklı farklı tasarımlarıyla, farklı ebatlarıyla, farklı kişi sayılarıyla oluşturulan modellerimiz var. Bu modellerden bir tanesi de Safir. Safir 4 kişilik bir model. 4 kişilik bir ailenin kalabileceği aslında firmanın en çok sattığı bir model. Şöyle dışarıdan bakacak olursak karavan camlarımız var. Bunlar polikarbon, yani plastik karavan camlarıdır. Gerçek karavan camlarıdır. Aynı zamanda içeriye ulaşım sağlayabileceğiniz bir yine yüklük olarak hani yüklerinizi koyabileceğiniz, bagajları koyabileceğiniz bir servis kapağıyla ulaşabileceğiniz bir alan da var. Aynı zamanda karavanlara sonuçta bunlar ağır ürünler. Yaklaşık 1000 kilogramlık. İttirmek zor. O yüzden mover denilen bir sistemle uzaktan kumanda yardımıyla bu karavanları biz olduğu yerde manevra yaptırabiliyoruz. Çok kolay bir şekilde. Devam edersek şu tarafta dışarıya elektrikli aletlerinizi kullanabilirsiniz diye, burada bilgisayarınızı, televizyonunuzu kullanabilirsiniz diye bu tarz bir elektrik çıkışları da mevcut. Devam edelim. Ön tarafta tüp alanımız var. Bunda biz 12 kilogramlık tüpler kullanıyoruz, DPG. O aynı zamanda karavanın içindeki ısıtma sistemlerini, su ve ortam ısıtma sistemlerini, aynı zamanda işte ocağınız ve fırınınız varsa da bunlara gaz gönderir. Bunların hepsi gazla çalışıyor. Bütün altyapısı Alco markalı, dünyaca kabul edilen bir markadır. Bütün sistem altyapı Alco'dur. İşte stabilizatörü, dingili, frenleri hepsi böyledir. Onun dışında bu tarafta işte egzoz noktaları vardır. İçerideki sobanın ve su ısıtıcısının boileri. Normalde karavanlarda bizim bütün standart olarak 70 litrelik su deposu var. Ama isterseniz City Water denilen bir sistem var. Bu sistemle beraber 70 litreden bağımsız kalabiliyorsunuz. Bir kamp alanına gittiğinizde bir su noktası varsa, size bir su kaynağı varsa buraya bağladığınız anda zaten ev gibi oluyor ve istediğiniz kadar suyunuz olabiliyor. Burada da dış duşunuz var. Bunu da çok rahat bir şekilde burada duş olarak kullanabiliyorsunuz. Son arkaya devam ettiğimizde karavanların 220 girişi hem şarj noktası burası. Yine dışarıdan elektrik alabileceğiniz bir yerdeyseniz eğer buradan karavanlara bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda normalde karavanlar kendi enerjisini üretebiliyor. Çünkü bütün karavanlarımızda güneş panelleri standart. Kendi aküsünü besler.
İçeri gelebiliriz. Bütün camlarımızda sineklik, güneşlikler vardır. Dışarıya açılan karavanın her yerinde bunlar mevcut. Şöyle ilk etapta girdiğimizde bizi mutfak alanı karşılıyor. Kullandığımız bu arada bütün ekipmanlar dünyaca kabul edilen, kabul görmüş markaların ekipmanlarıdır. Burada iki gözlü bir ocağımız mevcut. Kombinasyon bir sistemdir. Burada geniş çekmecelerimiz vardır. <clears throat> Aynı zamanda burada bir baharatlığımız, şişeliğimiz de mevcut. Hemen kapaklarımız vardır. Bıraktığında kendi durur. Yavaş kapanırlar. Karavanın bütün kontrol panelleri bu taraftadır. En soldaki güneş panelinin ne yaptığını görürsünüz. Kendi voltajınızı görürsünüz. Akünüze ne kadar kaldığını görürsünüz. Genel kontrol panelinde 12 voltu açıp kapatır. Pompayı açıp kapatır. Dış ortam ışığını açıp kapatır. Su seviyesini görürsünüz. Akü seviyesini görürsünüz. Bu da su ısıtıcısını açıp kapatmaya yarar. Şu tarafta ise, istiyorsanız bu tarafa geçeyim. Bu tarafta ise banyo alanımız, tuvalet alanımız mevcut. Şu şekilde katlanabilir bir lavabosu var. Böyle kapattığımız zaman şu şekilde daha fazla alan yaratmak için. Burada bir havalandırması mevcut. Şimdi bu tarafa geldiğimiz zaman da bu karavan 4 kişilik demiştik. İlk 2 kişi için şöyle bir katlanır ranzamız var. Şu şekilde ranzayı koyabiliyoruz. Üst taraf bir yatak haline geliyor. Aynı zamanda altı da yatak haline çevirebiliyoruz. Yapmamı ister misiniz? Çok çok önemli değil. Zaten bu herhalde bu video şey olacak değil mi? Makas alacak. Takılsam da sıkıntı yok. Aşağı tarafta yatak yapabiliyoruz aynı şekilde. Bu tarafa geçtiğimizde de burada 90 litrelik 12 volt çalışan bir buzdolabımız mevcut. Buyurun. Üst tarafında yine dolap olarak kullanabileceğiniz alanlar. Bu arada bütün mobilyaların arasında şu tarz boşluklar görürsünüz. Bunlar mobilyanın da kendi içinde nem yapmadan havalanabilmesini sağlar. Yani aracın nem yapmamasını sağlar. Yine burada Truma'nın S2200 gazla LPG ile çalışan bir sobası mevcut. Şimdi ben sizi bu tarafa doğru alayım. Buranın nasıl yatak olduğunu göstereyim. Toplamda 2 kişilik kapasite buradaydı. Aynı şekilde 2 kişilik ana yatağımız da burası aslında. Onu nasıl yapıyoruz? Şurada bir lata sistemimiz var. Lata sistemini açıyoruz. Sonra sırt minderlerini buraya koyduğumuz zaman Burasını bir yatak alanına dönüştürüyoruz bu şekilde. Yine karavanın bu bölümünde ise şu altta biraz şöyle zor olacak ama su deposu ve boilerimiz burada, şu kısımda. 70 litrelik bir su deposu mevcut. Ama dışarıdaki gibi gösterdiğim water tarzı bir şey kullanılırsa sürekli su kaynağı da bulabilir. 4 kişilik mercan modelimiz böyle. İstiyorsanız farklı bir modelimiz de İnci var mesela. O da bir 5 kişilik model. Onu da inceleyebiliriz. Şu an İnci modelindeyiz. İnci modeli de yine bir aile modeli. 5 kişilik bir model aslında. Aşağı yukarı aynı özellikleri kapsıyor. Burada sadece ne fark var derseniz eğer, karavan daha da genişliyor. Yaklaşık olarak bir 15 santim kadar ve 1 metre daha uzunlukta olmuş oluyor. Böyle olduğu zaman da içerisinin ne kadar ferah olduğunu birazdan içeriye girdiğimizde göreceksiniz. Yine işte servis kapısı, barbekü noktası. Bu barbekü noktasında dışarıda herhangi bir mangal etkinliği de yapılabiliyor. Barbekü etkinliği de yapılabiliyor. Gaz alıyorsunuz burada. Şöyle göstereyim. Yine kendi LPG tüpünden buraya gazlı bir barbeküyü bağlayabiliyorsunuz. Onun dışında bütün sistem biraz önce anlattığım gibi bütün modellerimizde standart. Orada bir değişiklik yoktur. Böyle devam edebiliriz. Bu arada tuvaletten bahsetmedik. Burada ondan bahsedebiliriz. Tuvalette bir kaset sistemimiz mevcut. Kasette şöyle buradan çıkışı var. Şuradan onu şu şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi bu kasette tabi bazı çekinceler var. Bunu engelleyebilmek için burada bazı kimyasallar kullanıyor. Bu kimyasallar zaten kullanıldığı zaman herhangi bir sıkıntı insana vermiyor. Bunlar kamp alanlarında gösterilen noktalara rahatlıkla dökülebiliyor. Şöyle. Şimdi içeriye girelim. İçeriği anlatalım. İlk girişte göreceğiniz üzere burada en önemli özellik 5 kişilik bir karavan olduğu için geniş ve ferah olması. En çok bizi etkileyen de burada bu. Mutfak alanının büyük olması. Bazı ekipmanlar farklılık gösterebiliyor. Mesela bu araçta opsiyonel olarak böyle bir gazlı bir fırın eklenebiliyor. Burada da istediğiniz her şeyi pişirebilirsiniz. Bir ev konforundan çok da uzak değil. Yine 90 litre bir buzdolabı var. Daha da büyütülebilir isterse bunlar. 150 litrelere çıkabilir. İnsanların ihtiyacına göre şekillendirilebiliyor. Yine mutfak alanımız biraz daha büyük olmakla beraber böyle geniş, farklı güzel alanları mevcut. Burada farklı bir ocak kullanmışız. Yine Dometic markasının biraz öncekinden daha farklı, daha ince, dar bir tip. Ama şık, güzel.
Burası yine katlanır bir ranzamız var. Biraz önce gösterdiğim gibi. Alt taraf yatak olabiliyor. Bir kişi burada, iki kişi burada yatırabiliyoruz. Yine ana yatak olarak da bu bölümde 165 santime 2 onluk bir yatak alanı da burada oluşturabiliyoruz. Yine aynı sistemle, data sistemiyle. Bu arada bizim bütün modellerin içinde en geniş tuvalet, banyo alanı bu modeldedir. Yine havalandırması mevcuttur. Tetov marka kasetli bir tuvaleti vardır. Kaseti biraz önce nasıl çıkarılacağını size göstermiştim. Yine ön tarafa geldiğimizde bahsetmek istediğim güzel, burada oturduğunuzda manzaraya karşı çektiğinizde ciddi anlamda panoramik bir görüntü sizi kendine çekebilir. Çok da güzel olur, keyifli olur. Burada ufak bir kahve masamız var. Şu şekilde kapanabiliyor. Aynı zamanda yine açıp burada işte şu şekilde kahvelerinizi eşinizle, arkadaşınızla beraber içebilirsiniz. Bütün dediğim gibi camlarımızda sineklikler, güneşlikler standart. Yine ön tarafta en ufak alanlarda bile saklama alanı olarak kullanabileceğimiz yerler mevcut. Yaklaşık 2 yıldır bu işin içindeyiz. Üretmeye çalışıyoruz, ilerlemeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince fuarlara katılmaya çalışıyoruz. Yurt dışına da çok fazla araç gönderiyoruz. Almanya, Rusya, farklı bölgelere araçlarımız, ihracatlarımız var. Devam ediyor. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.